Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu anda akşam olduğu için hayırlı akşamlar diyorum. Arabamda uzun zamandır kronik bir sorun vardı. Bir türlü çözülemedi. 3 elektrikçi ve akabinde birkaç ustaya daha gösterdim. Sıcakken, daha doğrusu derece olarak 50 dereceye geçtiği zaman arabanın sıcaklığı, motorun sıcaklığı, araba çalışmıyordu. Yani marş motoru basıyordu, sesi geliyordu fakat araba bir türlü gaz almıyordu. En sonunda bir gün yolda kaldım. Ve yolda kaldığım yerde sanayiydi. Gaz ayarı yaptırmaya gittiğim zaman ustam da oradaydı zaten. Normal her zaman gittiğim. Kontrol sırasında distribütörün arızalı olduğu, bundan dolayı çalışmadığını söyledi. Distribütör de bu elimdeki bulunan parça. Fakat her aracın distribütörünün farklı olduğunu da öğrenmiş oldum. Yani bu distribütörü bulmakta da çok zorlandım. Zira hemen hemen 88-92 yapım Doğan Tofaş, yani Şahin grubunda, Tofaş grubunda Doğan ve Şahin serisinde bu distribütör kullanılıyormuş. 88-92 arası bayağı bir zorlandım onu bulmakta. Bunun arızası var fakat kapak değil, komple değişmesi gerekti. Bazıları kapakta değiştiği zaman sıkıntı gidiyor ama usta komple değişmesi gerektiğini söyledi. Normalde bunun bakımı yapılıp tekrar kullanılabilir. Ben de yakın zamanda bakımını yapıp tekrar ikinci bir parça olarak, yedek bir parça olarak kullanabilmeyi umut ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kazası belası sürüşler diliyorum.